Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Mortal Kombat Mobile'in yepyeni bir bölümündeyiz. Evet arkadaşlar, şu anda Mortal Kombat'tayım ama farklı bir oyun arıyorum. Lütfen bana bir oyun tavsiyesi verin. Hangi oyunu oynayayım? Artık Mortal Kombat'ta şey kalmadı. İçerik kalmadı abi. Karakter tanıtımı yapayım desem. Karakterlerin hiçbiri yok. Yani ben neyi tanıtayım burada Allah aşkına? Bütün karakterleri biliyorsunuz. Yeni gelen karakterleri tanıtayım diyeceğim. Tanıtamıyorum çünkü yoklar. Şeyde olmadığımız için, partnerde olmadığımız için istediğim bir şekilde istediğim bir şeyi alamıyoruz. Yani şimdi kulelerden devam et diyeceksiniz. Kulelerden de ilerleyemiyorum. Çünkü neden? Nedeni şu. Karakterlerim güçlü değil. Yani bayağı bir çıkmaza girdik. Ne yapacağım? Ne yapacağım hiç bilmiyorum. Bir an önce bilgisayar almaya bakmam lazım. Çalışıp bilgisayar almam lazım ki adam akıllı içerikler üretebileyim. Şimdi sizden istediğim bana güzel bir oyun tavsiyesi vermeniz. Yani bir oyun tavsiyesi verin ki ben de ona göre davranayım. Bana lütfen güzel bir oyun tavsiyesi verin. Lütfen yani bilgisayarda oynanan değil, telefonda mobil olarak oynayabileceğim oyunlar tavsiye edin bana. Lütfen. Tek ricam budur sizden. Her neyse, evet, yanıldığımı söylemek istiyorum. Maximum Kung Jin gelmiş. Ama bu şeyin Noob'un gelmeyeceği anlamına gelmez. Biraz ilerlemişim. İlerlemişim. Şuradan devam edeceğiz. Bize ne diyor? Jockey'i koy diyor. Sana Jockey'i koyayım. Aha, Jockey'i koydum. Tövbe yarabbim ya. Jackie al bebisim. Şimdi hocam. Şöyle şunlara bir block breaker takalım değil mi canısı? Block breaker. Artın hakikaten çay. Bir de Sento Blade'i verelim sana yavrum. Kung Jin'le biraz ortalığın anneannesini öpmek istiyorum. Biraz oynamak istiyorum Kung Jin'le. Kung Jin mi? Fujin lan. Fujin oğlum. Ne Kung Jin'i? Gülmeme challenge'la çekebilirim. Ama onun için facecam lazım. Bilmiyorum. Valla hiçbir bilgim yoktur ha. Hay amına koyayım senin ben. %100. %100. Ça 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 boom. Bu arada bunun kombosunu değiştirmişler. Normalde bu vurup sersemletmiyor muydu oğlum? Ben mi yanlış hatırlıyorum yoksa? Yo, gayet de doğru hatırlıyorum valla. Gülmeme challenge için facecam lazım. Nasıl yapacağımı bilmiyorum. Yani şu anda suratımın ya içinden de pek gösterme yok ama yani şimdi bilgisayar aldım mı mecburu facecam'le yapacağız hocam. Nasıl yapacağız yani?
Ça ça ça. Oğlum silahımla. Bak orospu çocuğu bilerekten şeyi çağırmıyor. Ben senin ağzına sıçacağım, bekle. Bu arada ilk oyunumuz, eğer şeyi alırsam, bilgisayarı alırsam ilk oyunumuz ne olsun acaba? İlk oyunumuz bence korku serilerinden birinden başlamak isterim. Bana bir korku serisi şey yapın. Bildiğiniz üzere ben korku oyunu sevmediğim için korku oyunlarını seyretmiyorum bile. Ya ben korku oyunlarını pek sevmiyorum. Bilmiyorum valla, acayip korku serileri var. Yani görüyorum. Mesela şu anda benim bilmediğim oyunlardan yani sürekli görüyorum. Bilmem ne bir tane yaratık var. Yaratık oyunu var. İsmi neydi lan? Çok eskilerin bir oyunu. Dur bir dakika, aklıma gelmesi lazım. Neydi lan? Hatta onun filmi vardı bir sürü. Covenant diye bir film vardı. Onun filmini çok... Ha, Alien, Alien. Alien Isolation varmış. O var. Google'da en iyi korku oyunlarında şu an şey gidiyor. Nedir? Bu Resident Evil mıydı? Resident Evil mıydı? Öyle bir oyun varmış. Resident Evil 11 miydi lan? Yani arkadaşlar şu an gördüğünüz üzere korku oyunlarından o kadar uzağım, o kadar nefret ediyorum ki oyunun adını bilmiyorum. Biliyorsunuz Emily Was the Play çekerken de sıçmıştım kendime. İki oyundan fazlasını oynayamadım. O yüzden hocam yani ismini yazarım ya. Unuttum ben ismini, hatırlamıyorum. Şeye de başlamayı düşünüyorum. Bir tane oyun vardı. Far Cry Primal mıydı neydi? Öyle bir oyun vardı. Şu zamanlarda acayip keşfetime çıkıyor. Hayvanlar mayvanlar var. Eski çağda falan geçiyormuş herhalde. Far Cry'in efsane oyunlarından biriymiş. Öyle diyorlar. Yani bayağı araştırma yaptım. Şey yapayım dedim bir de. Nasıl bir bilgisayar alsam onu da bilmiyorum şimdi. Gamer bilgisayarları da o kadar ucuz bir şey değil. Trendyol'dan hepsi buradan toplu olarak mı alsam onu da düşünmedim değil yani. Yani takip ettiğim adamlar 25 bin 30 bini aşkın parçalar toplasan 25 bin 30 bini aşkın para tutuyor. Şu zamanın şeyiyle amına koyayım 2 ay gerekiyor. Taksitle alırsak lelelelelele hürülülülülü. Bir düşünelim bakalım bakalım bakalım. Şimdi hocam bir de çalışırsak nasıl gamer olacağız onu da bilmiyorum. Yapacağız bir şekilde amısına koyayım. Yapacağız bir şeyler. Belki şeyime gitmedi. İşi bırakmam büyük ihtimalle. Niye bırakayım amına koyayım işi? Ya illa buluruz boş vakitler canım.
Fiu bom. Gel bakayım buraya. O ne lan? Nasıl? Bir dakika hele. Ha, burada yazıyor Special Attack 2 attığın zaman lightning yani şey düşer diyor. Yıldırım düşer diyor heriflerin kafasına. O zaman yapalım bakalım ikinci yeteneği. Ender combo mu? İkinci yetenek mi? Ha, Ender ikinci yeteneği kullanırsan Despair atıyormuş. Öyle yazıyor kendisi. Şimdi bir de Raiden'ı çağıralım bakalım o hala oluyor mu? Evet oluyor. Lan kafasına kafasına bir şeyler düşüyor. <laughs> Vay be. Güzelmiş. Bakalım bir sürü oyun oynayacağız. Korku serileri, morku serileri, bir sürü seri yapacağız. GTA'lar, MTA'lar, neler neler daha neler neler oynayacağız. Sakin olun. Evet, 8 dakika olmuş. Şimdi hocam, Nasih canınız mı yenileniyor? <laughs> Şimdi merak etme. Şimdi yeni çumma merak etme yavrum benim. Sana bir de stun atayım da ki siktir olup gitme bir yere. Ki stun ne kadar sürebilir ki? Şöyle bir vuralım. Bu arada attım videoyu kimse izlememiş. Karakter tanıtımını kimse izlememiş. Ki ben ona o kadar emek vermiştim. Üzdü mü? Gerçekten üzdü. Çünkü dik çekim olduğu için yaptığım kapak fotoğrafını adam akıllı koyamadım. Çünkü şey olmadı. Dik çekim olduğu için hiçbir boka yaramadı. Üzüldüm mü? Tabii ki de üzüldüm. Yani emek verdim bir de yani kim izler ki o kadar 44 dakika falan filan. Amına kodumun çocuğu seni var ya. Laba laba lap lap lap. Tabii ki de şeyimizi de unutmuyoruz. Mortal Kombat 11'in hikayesini, onun hikayesini falan oynayacağız. Oo, daha neler neler babysi.
Ben daha çok böyle combat savaş oyunlarını seviyorum ya. Mesela şey olabilir. Tarihin en büyük oyunu. Savaş oyunu. Nedir acaba? Evet. Böyle tanrılı manrılı bir oyun vardı, belki hatırlayanlar olursa. Evet, evet kardeşim, doğru tahmin. God of War oynayabiliriz. God of War 3. Ama onun şeyi var mı bilmiyorum. Bilgisayardan oynanıyor mu bilmiyorum. Kratos'un hikayesini biliyorum. Nasıl bir şey olduğunu, nasıl biri olduğunu. Ama dördüncü şeyi, dördüncü oyununu God of War 4 ve Ragnarok'u izleme şeyim olmadı. İzlemedim, izlemek de istemiyorum çünkü kendim oynayıp kendim görmek istiyorum. God of War 4'ün sadece yarısına kadar izledim. Ya nereye kadar izledim? Dağa tırmanıyoruz. Sadece orasına kadar izledim. Yani gerisini izlemedim. O yabancı saldırıyordu. Herifin adı yabancı. Gerisi yani diğer tarafını hatırlamıyorum. Herifin gerçek ismini bile bilmiyorum yani. Sadece bir iki kere izledim, bıraktım. Ta ne zaman önce izlemiştim. Çünkü spoiler yememek için öyle bir şey yaptım. Spoiler yemeyi sevmiyorum bildiğiniz üzere. Dayı oğlu sen yüzünü açmadın, beni üzdün ama. Bak beni üzüyorsun. Yalnız bir şey, ananı sikeyim, bunun canı gitmiyor hocam. Kung Jin'i çağırayım ki. Fujin lan Fujin Fujin ne Kung Jin'i. Sikeyim Kung Jin'i. Ha bu bosslara da yaratıyor değil mi bunu? Vay benim Kung Jin'im benim.
Salak, yemin ederim geri zekalı bu çocuk ya.
Oh yeah. Haydi lan, ne oldu lan ibiş ibibik. İt oğlu it seni ya amına. Babana mı saldıracaksın lan piç? He? Amını mı amını siktiğim he? Amını mı amına? Amına koydum. Silah sıkacağım sana. Piu piu. Ah. Piu piu. Dayı oğlu sen buradan çıkamazsın yalnız. Ben seni bir şeye soktum mu burada? Haberin olsun. Bu arada bence God of War'dan devam edelim biraz. God of War 4'ü bilmem ama God of War oyununun en iyi oyunu bence God of War 3. Çünkü God Killer yani Kratos'u Kratos yapan Tanrı katil unvanını kazanan oyun bildiğiniz üzere 3. Yani adam adamı katletmediği şey kalmamış amına koyayım. Katletmediği tanrı kalmamış. Anasını sikmiş ortalığın. Yok Zeus, Hermes, Hades, Poseidon, Hermes, Titanlar, herif zamanın kardeşleri, mardeşleri hepsini sikiyor atıyor köşeye, yemin ediyorum var ya. Ares'i falan öldürüyor. Tabi Ares'i birinci şeyde öldürüyor ama orası ayrı. Dayıoğlu. Ya hadi ikinci yeteneği at da ben siktir olup gideyim şuradan ya. Ya dayı bak. Sikermişim seni. Aa bak. Bloklanamaz ata blokluyor. O nasıl iştir abisi?
Bunun şeyini, kombosunun stun'ını şey yapmaları çok kötü olmuş. Dayı ben şöyle bir gelim sana. Orospu çocuğu bak şey yapmadı. Burada her türlü block breaker'ı yersin. Oğlum bunun canı niye gitmiyor? Hayırdır? Bu niye canı gitmiyor bunun? Allah Allah. Oğlum bunun canı niye gitmiyor lan? Nasıl? Oğlum sen benimle daşak mı geçiyorsun? Herifin canı gitmiyor ki amına koyayım. Ben bunun canını nasıl götüreceğim oğlum? Allah Allah. Bak ya yine bloktan namaza tak attı. Bak bir de can alıyor. Amını ırkını siktiğimin hayvanatı. Her türlü block breaker atıyoruz galiba buna. Çünkü eline aldığımız için. Lan aç o suratını sikerim şimdi senin ha. Adama bak ya. O değil, her geçen saniye her geçen dakika bu daha da güçleniyor. Birazdan dayı ben blok atabilir miyim artık? Bir izin verirsen block breaker atabilir miyim? Teşekkür ederim. Senin bir ifadeni alayım aşağı. Lan haydi lan. Üf. Vay be birader ya. Vay ne korktun ya. Ne korktun ya. Ne sıçtın kendine lan. Öyle mi? Al sana block breaker. Amına kodumu çocuğu. Vallahi billahi ya. Kötü ses kullanmayayım diyorum ama yani yeter seninki. Bak ya. Dur bakayım 3. yeteneği atayım bir sikime arıyorum. Tövbe ya Rabbi. 2000 vurdu Allah'ım ya Rabbim ya. Ya nalet olsun ya. O oku senin geri götüne sokacağım, merak etme. Dayıoğlu benim mesela şunu alsak en güçlü lan bu. Tövbe ya Rabbi. En güçlü Sonya mı? Evet, en güçlü Kenshi'ymiş. Kenshi'yi mal gibi bırakırsak olacağı bu. Fujin'den al şunu. Fujin'den alır mısın? Teşekkür ederim. Fujin'den al şunu. Bir de yüzük atalım bebeğime. Bebeğim sana nasıl bir yüzük? Sana da böyle bir yüzük verelim. Hadi bakayım. Sen çok seksi bir kadınsın. Hadi bakalım. Ya ver amına korum ya. Normalde sikseler vermem bu arada. Gerçi Block Breaker koysak da nafile. Blok yemiyor çünkü. Şimdi amına dayadım senin.
Abi bu da çok yavaş ya. Lan piç, sen block breaker atıyorsun, bak adamı delirtme ha. Şuna bak, kritikle bile 6000 vuruyorum ya. Blok yapma amına korum senin ha. Amına. Hadi Sonya'm. Bak piç. Götü yemedi amına ırkını siktiğimin hayvanatı. Götü yemedi ya amına kodumun. Daldı aşağı. Am götmemesi ki yarrak taşak. Lan can yenileme amına kodumun çocuğu. Can yenileme, sikerim senin o canını bak. Raiden gelsin. Aç şu suratını bebeğim. Senin ağzına bir Weaken vurmak istiyorum. Vurayım mı Weaken'ı? Vurayım mı Weaken'ı? Dırrrr. Vurdum. Bir daha Weaken ister misin çocuk adam? Bir daha ister misin çocuk adam? Bir daha istersen sen çocuk adam. Dayı oğlu şunu öldürebilirsin. Hadi kullan onu. Birinci yeteneği değil lan. İkinci yeteneği kullanacaksın piç. Heh. Sonya gelecek. Ağzına stun'ı vuracak. Bir de öldürücü vursaydım. Ah. Ah. Ay. Lan onun ikinci yeteneği ne ara doldu? Dayı oğlu sana bir daha Weaken atmak istiyorum. Yine öldüremedim. Ya illa Kenshi Baba'yı çıkarttıracaksınız bana. Ağzınıza sıçacağım ben. Ya dayı bak. Bak ben sinirleniyorum, ben deliyim ha. Bak ben deliyim ha. Bu şey yiyor mu acaba lan? Böyle alev malev öyle bir şey yiyorsa hemen alevli alevli çarıklı çürüklü bir herif getirelim sana. Elimizde çok. Ne oldu, Weaken var diye yemedi mi lan götün? O küçük nalet götün. Seni gidin nalet pislik. Bu arada bloğu basıyorum. Bloğu basıyorum, blok tutmuyor. Oha çüş. Sıç amına koyayım sıç. Piç. Orospilik yapma pi orospi. Bak. Götü yemedi ya orospu çocuğu oyun, sen böyle bir piçsin işte. Götü yemedi ya, şuna bak, 20 dakikalık video oldu amına koyayım. Oyunun arkadaşlar, oyunun götü Yusuf Yusuf, o yüzden bir sikimi illa diyor ki Kano'yu çıkarttır bana. Kano'yu çıkarttıracak bana, amına koyacağım ortalığın. Bu arada Kano'nun ne kadar güçlü olduğunu biliyor musunuz bilmiyorum ama Kano çok güçlü bir karakter. Bunu asla unutmayın. Şimdi bize canman lazım değil abi. Bana lazım olanı, dur oyunu durdurayım, geliyorum hemen. Ben ortalığın şimdi anneannesini öptüm. Bunun özelliklerinden biri bloğu sıkıntı yapıyor. Bloğu koruyor.
Block breaker atamıyoruz. Ama Kano'yu bilenler bir like atsın. <laughs> Kano'nun ne kadar seksi ve stun atmayı seven bir karakter olduğunu çok iyi biliyorsunuz. Evet. Başladım. Şimdi dayı oğlu. Seninle bir anlaşmamız vardı. Gel bakayım. Böyle böyle yapa yapa ben bunu öldürürüm. Ama bayağı uzun süre. Şuna baksana, arada power drain de koyuyor. Ya canım ya. Ya seviyorum ben bu karakteri ya. Ça ça. Asiktir. Stun atmayı unuttuk. Block Breaker'ı koruyordu değil mi bu? Evet. Block Breaker atamıyorduk. Evet. Bakın bir hatamız nerelere mal oldu. Dur bakayım hocam, sen yiyor musun? Alev yiyorsan sıç. Ananı siktim vallahi. Bakalım yiyor musun? Arı vallahi yiyor. Ananı sikim. Üf, ben seni siktim şimdi. Şimdi siktim seni. Bu arada pasifini şimdi okudum. Alev malev zehir mehir atarsanız ortalığı bunu öldürüyor biliyormuşuz. Evet, bu biraz geç oldu ama şu an görüyorsunuz Kano'nun neler yaptığını. He, yemedi değil mi? Götün yemedi. O yüzden götün yemediği için hemen X'rayı koy değil mi? Ulan var ya. Ne kadar şeytansın sen var ya oyun. Oyunun gerçekten şeyi, adını unuttum. Neydi lan? Üf. Yapay zekası şuna bak. İkinci yeteneği dolmadan galiba, tam hatırlamıyorum, yalan dolmasın. İkinci yeteneği dolmadan bana şeyi atması, ikinci yetenek atması tam bir piçlik. Bunu oyun çok iyi biliyor. Amına kodumun oyunu. Ama ne olursa olsun ben seni yeneceğim. Amına kodumun çocuğu. Ben seni yeneceğim. Ben seni sikeceğim. Seni sikeceğim. He, at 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 at. Wiccan var ya, yarrama atarsın sen benim. Yarrama atarsın yarramı. Pis pis konuşturuyorsun beni, yemin ediyorum var ya. Dayı oğlu gel bakayım. Ne oldu lan yarrak kafası? Ne oldu? Yemedi mi? Amına kodumun çocuğu. Ananı böyle sikerim. İşte Kano'nun gücü. İşte Kano'nun gücü. Bebeğimsin Kano. Aşkım benim. 50 ruhu kaptım. Her neyse arkadaşlar, bu videomuz buraya kadardı. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Takipte kalın arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay.